Kitapta da yazdım bunu. Benim hayatımda çok özel bir andır bu. İlk önce gideceğin yeri hayal edeceksin abi. Onu beyninin içinde, kalbinde, aklında göreceksin gitmek istediğin yeri. Öyle ki biz Michael Jackson konserine gittik. Hatırlarsın, Michael Jackson Türkiye'ye geldi yani. Aman tanrım ya Rabbim hani gittik biz.
Ben sizden büyüğüm, evet.
Tabii paramız pulumuz yok abi. En yukarıda olabilecek en ucuz bilet. Michael Jackson'ı zaten bu kadar görüyoruz. Hani görüyor muyuz görmüyor muyuz o da belli değil.
Okuyorum senden. 23 Eylül 1992 Michael Jackson Dangerous turnesi kapsamında İstanbul İnönü Stadyumunda konser verecekti. Elimizdeki kısıtlı paramızla Bülent Tezcan'la iki bilet aldık ama yerimiz en ucuz bölümden sahneye sağ en üst köşeden bakan bir yerdeydi. İçinde büyülenmiş gibi adamı seyrediyordum. O anda döndüm Bülent'e, bak bu geceyi unutma. Bundan birkaç sene sonra o sahneden buraya biz bakacağız dedim.
Ve baktık abi.